Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şovu zaten gördünüz siz. Ee, muhteşem ya cidden. <laughs> Efsane efsane. Şimdi arkadaşlar bir tane taç sandığı eksik, bir tane de altın, altın sandığı bir dakika var. Bu arada hemen biz bir savaş yapacağız. Ee, çünkü tüm her yerde olsun. Bu arada ücretsiz sandıklardan iki tane var, saatleri zamanlarını bildiğim için. Ee, bu benim Clash Royale'de en sağ çek, yani Clash Royale'de çektiğim en sağlam bölümlerden bir tanesi olacak arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar klana da bekliyorum. Türk Clasher hedefimiz ilk iki yüz. Ee, işte şöyle bir klanımız var sağlam. Yani inşallah ilk iki yüze de girince şey olur falan filan. Ee, uzatmadan arkadaşlar şimdi bir savaş yapalım. Geldiğimizde tüm yaylar full olacak. Taç sandığından bir taç almam bana yeterli olacak arkadaşlar. Yani ondan sonra müthiş bir şov bekliyor bizi. İki dev bir büyülü sandık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hemen biz bir savaşımızı yapalım. Ee, destem de bu ara bu arada bildiğiniz destelerden bir tanesi. Neymiş bakalım. Şöyle bir domuz binicisi gelmiş. Bununla başlayalım da ilk önce dev de atabilirim. Şimdi arkadaşlar hedefimiz bir taç. Yani ne olursa olsun. İksirimiz doldu, hemen hızlı olalım. Bu arada internet şu an biraz yavaş. O yüzden arkadaşlar sıkıntı olabilir. Yani o bu adam beraberliğe geliyor ya. Yani işi uzatacak. üç taç kolay kolay atılmaz bu adama. Ama bu iş çok iyi yaradı oraya şu an. O şeyi alırız. Of tamam. Bomba geliyor arkadaşlar. E, ama benim bu bombayı yapmam için pek işime gelmedi benim bu bomba. The Bomberman. Şimdi sol tarafı güzel bir hasar verdik. Ee, adam okunu harcadı ya. Minyon sürüsü falan. Bayağı etkili oldu. Çabuk kes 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 kes. Hemen hızlı ol. Şuna bizim mini Pekka bir tane çaksın da bir. Çak koçum. Tamam. Şimdi arkadaşlar aslında savunma da yapabiliriz, saldırı da. Çünkü hedefimiz sadece ve sadece bir taç. Yani. Şurada şöyle bir prenses atayım. Adam okunu harcarsa harcarsa falan filan. Sol taraftan o tomruğu varmış. Başkanımın tomruğu var he. Buraya daha çok hasar verdik. Buradan gidelim biz. Tamam çok iyi. Süper geliyoruz arkadaşlar. üç vur. Hadi oğlum bir. iki. üç. Sen adamsın oğlum. Maçı da salacağım arkadaşlar. Resmen olaylar öyle. İnanılmaz. Şimdi şuradan şöyle bir mini pekka atayım mı? Atalım evet. Şu an mini pekka bak arkadaşlar. Şu an dokuz iksirine mini pekka gayet yeterli şu an. Ama e, tabii mini pekka iki tane vurması gerekiyor. Çünkü silahşörü sekiz seviye. Oo Tomruk da bizi ittirdi. Bizim avantajımıza yani bu işler.
Çok iyi arkadaşlar. Bu arada biz hemen şuraya bir prenses. Adam tom, tomruğunu harcamıştı değil mi? Oo, hadi oğlum biniciye bak. Tamamdır arkadaşlar. Olay bu ya. Tamam ya. Süper süper. Ben normalde böyle bazen e, sadece bir taça kalıyorum arkadaşlar. Ondan sonra onu almak için öyle bir direniyorum ki. E, yani insanın siniri bozuluyor. Şurada şöyle bir prenses atalım. Bu kötü oldu yalnız. Onun atıcının şeyi taşı kuleye vuruyor mu? Vurmuyormuş, tamam. üç taça gidebilir miyiz? Çok zor. Sen Mega Dark bir şeye gitsene, bizim başkanımıza git ya, tamam. Oyun bizde. The game over. Hadi oğlum, hadi oğlum. Taç vermedi arkadaş. Yani çok saygılı bir arkadaşımız taç vermedi bize. Ve şimdi of. Şimdi arkadaşlar şu görüntüye bakın Allah aşkına. Bak baba. Sen bir gel. Artı otuz. Gayet güzel bir saldırımızı yaptık. E, taçımızı aldık. Saçımızı aldık dermiş gibi. Ta, e, tacımızı aldık diyelim. Öyle diyelim. Şimdi şovu zaten gördüğünüz şu an biz ne isteyelim? Dev isteyelim. Kart isteme de var. En kral bölüm. E, İnşallah arkadaşlar bunları da çoğu kişiye duyurabilmiş olabilirim. Şimdi nasıl başlayalım? Şu an heyecan zaten var. Ücretsiz sandıktan başlayalım arkadaşlar. dokuz yüz kilit. O iki ender verdi bak. Efsanevi arenanın ücretsiz sandığı iki tane ender veriyor arkadaşlar. Ba- bazen tabi normalde en az bir ender içeriyor ama ücretsiz sandıklardan e, hatırı değer sayılır destansı kart falan filan çıkmadı. Ama sevdiğim e, sıradan enderler çıktı. yedi avan, on üç şövalye, on dört bombacı, dört mega dalkavuk. Mega dalkavuk işime yarar. Taç sandığı. Şöyle bak arkadaşlar bak, efsanevi bekliyorum. Eğer efsanevi vermezse zaten kırılırım dostum. Bak bana efsanevi vereceksin. Barbar güzel. Buradan alamadık. sekiz Mega Dark bayağı iyi ya Mega Dark gelmesi ama çok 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 da iyi sayılmaz. Şimdi dev sandıktan isteğimiz. Minyon sürüsü, çarpma, Valkyrie, Mini Pekka, Desert. Benim desteme ne gelirse iyidir. Hele zaten dev sandıktan bir efsanevi çıkarsa var ya. üç yazdı. dört yazarsa direkt efsanevi geliyor zaten arkadaşlar. Destansı zehir verdi, işime yaramaz. Yok artık. Mega Dalkavuk istedik diye Mega Dalkavuk verdi herhalde bu adamcağızımız bize. Bir de ateş ruhu ne iş yapar? Düşündürüyor. İş yapmaz gibi duruyor şu an efsanevi yanında. Şimdi arkadaşlar bir dev daha verdim. dört yaz. Ya dört yaz da. Ya üç veriyor ya. Silahşör ver. La bir tane kullandığım kart ver ya abicim. Bari bir büyülü sandıktan efsanevi bekliyorum arkadaşlar. Bak bu arada madenciyi arkadaşlar pazardan almıştım. Eee... Ne bekliyorum? Cehennem ejderi, mezarlık. Ya sen zaten vermezsin biliyoruz da. Belli mi olur? Şimdi sen Clash Royale dostum belki verirsin. Şimdi hiç konuşmadan altın yedi yüz elli sekiz güzel mi güzel. Evet muhtemelen vermeyecek. Çünkü üç tane sıradan kart verirse başta vermez. Yani bu kadar beş çarpma ne ya? altı goblin ne ya?
Topun sayısını da söylemiyorum zaten. kırk iki tane barbar. Çıkmadı zaten. yirmi üç buz golemi. Buz golemi kullanılabilir. Şimdi bari ne versin? Çok sinirim bozuldu. Atıcı verebilir. Ya bir git oyun, bir git ya. Bir çek git. Ben bunun için tam bir ay, iki ay, tüm bir aydır abone toplamaya çalışıyorum. Ya yok arkadaşlar, yok. Böyle bizim şans denen aygıt bizde yok. Ya bu kadar sandık açtık. Ne geldi? üç tane buzuru geldi. Bak, anca o kalmış aklımda. Barbar verdi biraz. Ee, Tesla kullanılabilir belki ileride. Yüksek sayı olarak bize ne verdi ki? Efsaneyi bekliyordum ama ben buradan. Cidden efsaneyi bekliyordum ya. Kullandığım hiçbir şey gelmedi. Minyonlar geldi. Ateş ruhu geldi. Mega dalkavuk geldi bayağı. Şunu yükseltsek mi? Yükseltmeyeyim ya. Altın arkadaşlar ileride lazım olur. Taşlarım eksi de olduğu için. Ee, bu arada nasıl eksi de olduğunu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Hile yaptım. Ona da sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz. Ee, nasıl olduğuna. Vay arkadaşlar, sinirimiz bozuldu. Şu madenciyle bir deste mi yapsak ya? Şöyle bir madenci destesi kullanalım. Ne, ne yapalım? Şöyle bir binici yerine iş görür mü? Ee, lo, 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 lo. Düşünelim. Madenci hadi bakalım. Belki iş görür ya. Şu goblin'i de kullanabilirdik de. Şöyle bir deneyelim. Bu güzel büyük e, sandık açılımı bize iş vermedi yani. Şöyle prenses atalım arkadaşlar. Oo, durun arkadaşlar, şu an aklıma öyle bir şey geldi ki. Oo bak bak, bizim mini Pekka son anda kurtuldu. Şimdi tam madenciyi fıydıracağım da. Fıydıramadım. Şuraya madenci hadi oğlum. Çok geç kaldım ben madenciye. Bir tanesi yaşasaydı bari. Sinir oluyor. Bir seviye madenci de çok fazla etkili değilmiş ya. Ben canını çok fazla sanardım. Şimdi bizde olunca böyle mavi görüntüsü oluyor ya. Ne yapalım, bravo dedi. Thanks. İngilizcemizi de geliştirmiş olalım. Oo. Başkan sen ne yaptın ya? Buna mini pekka atsak. Buz büyücüsü mü attı? Prensese karşı tomruğu var. Bu arada arkadaşlar tomruk acayip kullanılıyor ya. Çok fena yapmışlar tomruk kartını. Ben şimdi buna minyon sürüsü atsam nasıl olur? Buz büyücüsü gelsin be. Çok çok fena bir hasar yedik. Ya madenci çok erken mi gitti oraya? Evet.
Alev topunu atmak zorunda kaldı. Zaten arkadaşlar buz büyücüsü çakacaktı. dört iksirini feda etti. Bence öyle yani. Feda etti ama şu an zaten adam bizi yeniyor, çakıyor. Madenci arkadaşlar pazardan aldım dediğim gibi. Ee, ama çok fazla yararını bulamadım kartın. Eskilerden çok istediğim bir karttı ama. Şimdi o prenses tomruk atacak. Bizim canımızı sıkacak. Bir daha at prenses. Aferin oğlum. Hadi madenci. Şöyle bir attık çarpmayı. Muhteşemsin reis. Madenci buz büyücüsünü aldı. Oo. Buz büyücüsü bug'da kaldı yalnız, bizim buz büyücüsü. Şöyle bir şey yapalım. Çok fena bir saldırı geldi. Adamın çarpması var değil mi? Çok güzel bir deste uygulayacağım şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Efsane bir deste uygulayacağım. Ama alev topu var. Vay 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 vay. Şuna şöyle bir çarpmayı çakalım. Madenci attım. Fake mi oldu? Yok yok. Biz şu an tek şansımız böyle yenmek de minyon sürüsü gidecek içeri ya. Evet arkadaşlar. Böyle şanssız bir saldırı daha yapmış olduk ama yani o dört sandığa da zaten ee, değeri olmaz. Güzel bir bölümdü bence. Yani eksi yirmi dokuz yedik bir de buradan baksana. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir tane sistem var. Ben şimdi dört tane yere efsanevi sandık çıkartma hilesi var arkadaşlar. Ee, onu aslında yapabilirsem muhteşem olacak. Şimdi arkadaşlar bunu ben tekrardan deneyeceğim. Bir gün boyunca oyuna girmeyeceğim falan filan. Böyle uzun bir sandık e, anlatımı olacak. Ben şu an zaten bunun başlığı o değil. dört tane sandık şey yaptık. Ben burada madenci yerine birinci alalım. Birinci daha iyi. Biz birinci kullansaydık bu maçı kesin yenerdik arkadaşlar bence ama. Çünkü baksana on seviyeyiz. Bir de efsanevi yanında. Burada da e, şu an internet yine gitti arkadaşlar. E, burada arkadaşlar bitiriyorum. Klanıma bekliyorum. Bir de işte şu efsanevi sandık hilesini becerebilirsem e, anında arkadaşlar beş yeri dört yeri dolacağız falan filan olaylar var. Onu da yapabilirsem size arkadaşlar video olarak atacağım. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.